Ay bayılıyorum pazar günlerine. Hele böyle hava güzelse. İştah açıyor yalnız. O fena.
Senin iştahın açılsa ne olacak? Tığ gibisin maşallah.
Ay yok canım sağ olun.
Bak bundan da dene Eyşan Hanım. Bu ligarba reçeli.
Sizdeki yaban mersin yani.
Ha.
Ne diyordunuz siz tekrar?
Ligarba.
Ligarba.
Şahaneymiş. Blueberry yani.
Hı hı.
Mercan sen niye yemiyorsun hiçbir şey tatlım?
Yiyorum.
Ekmeği uzatır mısın? Buraya baş başa da gelelim.
Ben senin teselli ikramiyen değilim yalnız. Nefes unutmak için beni kullanmaya kalkma.
Teselli olmadığım kesin de. İkramiyesi. Ha Cemil Bey gelin buyurun hadi masa bozulmadan. Şöyle bir fotoğraf çektirelim. Karadeniz hatırası.
Ne? Hadi.
Cemil Bey az önce o adamla konuşmaya gittiniz. Moraliniz biraz bozuk döndünüz. Hayırdır?
Ya bu şey, bu ihaleyi yapan müdür odur işte. Mustafa Kaleli aramış onu da demiş. Ben yarın ihale parasını yatıracağım.
İhale parasını yatıracak ama bana olan borcunu ödeyemeyecek yani.
Aynen. İhale düşmeyi. Bu durumda ben de alamayırım ihaleyi.
Yani moralinizi bozduğunuz şeye bakın Cemil Bey. Mustafa Kaleli'nin kum çıkarmak için 1 milyonluk bir alanı olacak. Ama kum satacak kimseyi bulamayacak.
Bunu biz satacağız. Fiyat kırarak.
Yani. Ben sizin zararınızı karşılarım. Tüh! Mustafa Kaleli bana olan borcunu yine ödeyemeyecek. Önünde sonunda o Kaleli konağı alacağım Cemil Bey.